Bunlar. Yani böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Bunu her yerde görüyoruz değil. Mesela dünden beri Ethem kapalı. Yani niye kapalı? Bunu nasıl açabiliriz? Mesele bunun üzerine kafa yormak, bunu yapmaya çalışmak falan değil de ay Ekrem İmamoğlu balıkçı kahramanda mı falan. Oturup bunu tartışıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bu de sabah, bu sabah size bakın gelen görüntü. Uzmanlar televizyonlarda karla mücadele nasıl yapılmalı, yollar nasıl açılmalı? İşte uzmanlardan görüşler.
E, yerel yönetim seçimlerinde bütün adaylar konuşurken İmamoğlu şunu söylemişti. E, İstanbul bir lebi derya. Arkadaşlar o kadar kaynak var ki sizleri öyle güzel yerlere getireceğim ki dediğinde herkes, hepimiz inanmıştık. O kaynakların nerede olduğunu sormak istiyorum ben. Belediye bütçesine ayrılacağı söylenen, vaat edilen şeylerin nerede olduğunu sormak istiyoruz. Bir tuz ihalesine giremiyorsak kapatın o zaman.
Televizyonlar açtığın zaman uzmanlardan bilgileniyorsunuz arkadaşlar yani. Bir iş Nagihan Alçı krizi olarak başladı ama büyüyor. Şimdi ilk yirmi beş Ocak'ta bu müthiş kar yağdığı gün İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçisi Chilcott'la bir yemek yemesi. O yemek krizinin bir türlü iletişiminin doğru yönetilememesi. Ne o yemeğin gerçekten yendiği anlaşıldı. beş Nisan'da İSKİ suya zam yaptı. Ki İmamoğlu iktidara gelirken hani su fiyatlarını düşüreceğim demişti. Sonra elektriğe zam geldiği için zam yapmak zorunda kaldık dediler. altı Nisan'da öğrenci akbiline yüzde kırk zam yapıldı. Bunu da İmamoğlu artan e, enerji fiyatlarına bağladı İ B B ama öğrenciler için büyük hayal kırıklığı oldu. dokuz Nisan'da Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu ile böyle bir atıştı kendisi. Ama keşke Karadeniz'e gideceğine gidip bu konuyu gündeme getirseydi. Biz Çiğdem Toker'den değil İ B B'den öğrenmiş olsaydık. otuz Nisan'da Soylu ile polemiğe girdi Ekrem İmamoğlu ve tabii beş Mayıs'ta Nagihan Alçı'nın e, otobüste olduğu işte Karadeniz gezisi ön plana çıktı. Daha sonra Tele bir muhabiri arkadaşımız bu geziye katılmış olan şundan bahsetti. Kendilerinin bu geziyi takip eden, sürekli canlı yayın yapan gazeteciler olarak bir ayrımcılığa uğradığını yazdı. Gelmiş olan köşe yazarlarına, diğer gazetecilere bir V I P araç verilmiş. Bu V I P araçla bu gazeteciler gezdirilirken biz